Evet hocam, hoş geldiniz. Şu anda Gönen'de Tayfun Spor'la sezonun ilk hazırlık maçını yapacaksınız.
Evet, hayırlısıyla yeni sezonumuzu Evet.
Etispor transferlerinden önce başlayalım. Kimleri aldık takıma yeni isim olarak?
Evet. Şöyle Semih, Serhat, Gökhan, bunlar Gönen doğumlu.
Evet.
Geçen yıl ikisi Manyas'ta oynadı. Biri Gönenli. Ufuk var bizim Bandırma'dan. U19'lu Bandırma Spor. Ufuk Desenli.
Evet.
Ercan ve Canberk Tahir. Üçü de Edincik Spor'du geçen yıl.
Bu durumda bayağı gençleşmiş olarak görüyoruz Etispor'u.
Kaleci Fatih. Evet, baya baya evet.
Etispor'un bu yıl sezonda beklentisi nedir hocam?
Beklentimiz zorlayabildiğimiz kadar üst sıraları zorlayıp centilmence bir lig geçirmek.
Geçirmek istiyorsunuz.
Evet. Bu sene biraz daha gençleştirdik.
Evet. Henüz
Yukarılara yapabildiğimiz kadar zorlayacağız üst tarafı.
evet, teşekkür ediyorum. Yeni alacağımız daha bir beklentimiz var mı futbolcu adına?
Şu anda bir tane düşünüyorum. Bulabilirsek istediğim şekilde.
Bu hangi mevkide olacak?
Santrafor, golcü bir tane bulursam,
Bir tane santrafor daha düşünüyorsunuz.
bir de iyi bir kaleci bulursam iki tane düşünüyorum.
Evet, teşekkür ediyorum.
Onu da bölgemizde olmadığı için araştırıyorum.
Evet, bugün Tayfun Spor'la oynuyorsunuz. Pazar günü bir maçınız daha var herhalde, hazırlık maçı.
Evet. Bigadiç Spor'la yapacağız pazar günü.
Bigadiç Spor'la yapacaksınız.
Evet.
Ondan sonra başka maçımız olacak mı?
Maçımız bu yeni çıkan takım Balya ile öbür pazar anlaştık.
Balya ile oynayacaksınız. Evet, teşekkür ediyorum.
Arada da herhalde biraz bol maç yapmamız lazım. 7-8 tane yeni olduğu için kaynaştırmamız lazım.
Evet, teşekkür ediyorum. Başarılar.
Sağ olun.